Herkese selamlar dostlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Tamam, bu videomuzun konusu da tabii ki de günümüzdeki eski bilgisayarlarımızı tekrar nasıl daha hızlı ve seri şekilde kullanabiliriz ve günümüzde kullanılan en son Windows sürümlerini nasıl eski bilgisayarlarımızda değerlendirebiliriz, ona bakacağız bugün. Tam bellek ve RAM krizlerinden dolayı ne S S D alabiliyoruz ne de RAM alabiliyoruz. Tabii ki de eski bilgisayarlarımızda da çok büyük bir RAM yok. bir gigabayt RAM'imiz var, onu da zaten Windows sömürüyor. Oyun oynamayalım, günlük hayatta kullanalım desek, sadece bir S S D ve RAM'le devam etsek yine de bir işe yaramıyor. Gördüğünüz üzere hala takılmalar devam ediyor. Mantıken tarayıcıda bile kullanamadığımız bilgisayarda nasıl oyun oynayacağız diye tabii ki de düşünüyorsunuzdur. Tabii ki de oyun oynayamayacağız. Yani bir gigabayt RAM'le Google bile bundan daha fazlasını harcarken zaten Windows on hepsini sömürüyor mantık olarak. Tamam. Elimizde azıcık bir cüzi miktarla bile olsa bir tane RAM alıp Windows on bir hem kullanıp hem de daha az RAM tüketen bir işletim sistemi mevcut. Tamam, içerisinde Windows on bir X Lite kurulu olan bilgisayarımda startımı veriyorum ve biraz bekliyoruz. <laughs> Açılmadı. <laughs> Bir saniye, bir sorun var. Tamam, az önceki bir aksaklığı çözdüm ve Windows on bir X Lite'ımıza kavuştuk. Gördüğünüz üzere içerisinde bir gigabayt RAM'imiz ve Windows on bir X Lite'ımız mevcut. Peki Windows on bir X Lite birebir Windows on bir mi? Tamam. İlk önce kötü özelliklerden bir tanesi tabii ki de içerisinde bir tarayıcı yok. Ben kendim tarayıcı indirdim. Yani <laughs> tarayıcı indirecek tarayıcı yok arkadaşlar. Kötü özelliklerden bir tanesi de bu. Bunu da size şeffaf olarak açıklayayım. Ama gördüğünüz üzere birebir bildiğiniz Windows on bir, yani hiçbir farkı yok. E, akıcılık kısmına geldiğimizde de bayağı iyi gördüğünüz üzere. Tamam, performansa geldiğimizde nasıl bir etken sunuyor? Ona baktığımızda da Windows ondan bir tık daha az ama daha performanslı çalıştığını görüyoruz. Biz Windows ondayken çok performans alamıyoruz ama Windows on bir X Lite'e geldiğimizde, hele Windows on bir kelimesi altında zaten insan bir kere şaşırır. Der ki nasıl Windows on birde bu kadar daha yüksek performanslı işlem görüyoruz? Tabii ki de bunun da bir çöz sebebi var. Windows onun içerisinde Windows Defender, Windows'un arka planda çalışan uygulamaların çoğunu hepsini bunda kapatmışlar. Tabii ki de Windows X, e, on bir X Lite'da size bir seçenek sunuyor. Windows Defender açık mı olsun yoksa kapalı mı olsun? Tabii ki de bunu sitesinde indirirken altta açıklama kısmında bırakacağım linki. Orada tabii ki de isterseniz Windows Defender açık olsun, istemiyorsanız Windows Defender iptal olacak şekilde size I S O'ları sunmuşlar.
Tamam, bu I S O'yu kurduğumuzda ne karşılıyor bizi? Aynı Windows on kurulum ekranı. Yani burada hiçbir değişiklik yok. Yani burada gördüğünüz üzere bir gigabayt RAM'de bile çok güzel ve akışkan bir performans veriyor. Windows onda bu kadar büyük bir performans görmemiştik. Ya şimdi biraz sonra bir Minecraft testi yapacağım. <laughs> Çünkü bir gigabayt RAM'de ne açabiliriz? En düşük sürümlerde bir tane Minecraft açabiliriz tabii ki de. <clears throat> Tamam, kötü yanlarına geldiğimizde Windows on bir X Lite'ın birinci seçeneği tabii ki de İngilizce. Yani bizim kullandığımız Q klavyelerde mesela I yerine çentik atıyor, I yerine başka bir şey yazıyor. Yani klavye uyumu sıfır. Diğer, e, kötü yanlardan bir tanesi ise tabii ki de tarayıcı yok. İlk önce telefonunuza bir tarayıcı indirip ya da bir flash belleğinize tarayıcı olursa bilgisayarınıza aktarıp oradan kullanabilirsiniz. E tamam, bu kötü özelliklere rağmen yine kullanılabilir mi? Kullanılabilir tabii ki de. Günlük hayatta benim YouTube'uma girsin, ufak oyunları açsın diyorsanız tabii ki de bu sizin tam işinize yarayacak bir şey. Ama burada en büyük faktörlerden bir tanesi zaten hepsinde geçerli bir şey değil bu. Sizin bilgisayarınız otuz iki bit midir, altmış dört bit midir? İlk önce onu öğrenin. Çünkü otuz iki bit için yapılmış bir şey değil. Ama baktığımızda zaten en büyük faktörlerden bir tanesi de zaten işlemci. İşlemci mesela bir A M D'nin E bir G P U'sunda denedim. Bunu laptopumda altı gigabayt RAM'le denediğimde yine büyük bir performans farkı sunduğunu görmedim. Yani güvenlik açısından geldiğimizde de güvenlik, güven olarak, e, güvenir misiniz derseniz ben güvenmem mesela. Yani normal Windows ona da güvenmiyoruz aslında mantıken. Ama Windows on bir X Lite'da başka bir kullanıcı tarafından üretilmiş bir I S O olduğuna dolayı pek de ben güvenmiyorum. O yüzden normal Google hesaplarımı da açmıyorum. Ama sorun yaşamamış insanlar vardır. Ama kesinlikle buna da bir garanti veremem. Ama gördüğünüz üzere tabii ki de günlük hayatta işlerinizi kullanırken öyle hesaplarınızı falan girmeyin. Tabii ki de her şeyinizi, bilgilerinizi girmeyin bilmediğiniz yerlerde. Şimdi bir de bir Minecraft testi yapalım. Bir de açılış hızlarına falan bir Windows onda karşılaştıralım. Minecraft testi yapacağım derken tabii ki de bildiğiniz üzere <laughs> Windows onda Minecraft açılmadı. Sanırım RAM ile alakalı, RAM yetmedi. Bir daha deneyeceğim Windows ona geçip. Şu an Windows on birde bir kurup hemen geliyorum. Minecraft'ın, e, en iyi hızlı şekilde indirebilecek oyunlardan bir tanesi olduğunu hepimiz biliyoruz. Şimdi gidip de G T A beş indirebilirdim ama o kadar da zamanım yok. Burada bir nokta sekiz nokta dokuz sürümünde indirdiğim oyunda bayağı bir performans alıyorum şu an, mantıken hiç kasmıyor. Bundan birkaç yıl öncesinde ben ta ki, e, eskiden laptop kullanırken bu kadar büyük bir performans almıyordum. Performans değerlerimize baktığımızda zaten F P S'imiz iki yüz ve üç yüz arasında değişiyor. Şu an üç yüz otuz üç yüz F P S'lerde arasında değişiyor. Ve hayli hayli yetecek bir değerde şu an. bir gigabayt RAM olmasına rağmen bu kadar büyük bir performans alması beni bile şaşırttı açıkçası. Ama tabii ki de Windows onda ne kadar büyük bir fark verecek ona da bakalım o zaman. Tamam, şu an, e, Windows on olan S S D'mi takacağım. Bilgisayarımı kapatıyorum.
Bu arada şimdi başka kişiler gelip şey demesin, başka bilgisayardaki Windows on S S D'sini gelip buna takma demesinler diye tabii ki de zaten Windows on bir bunda kuruldu. Windows on da bunda kuruldu. Yani bir farklılık yok. Sadece iki S S D farklı işletim sistemi. Bunu şuraya kaldırıyorum. Bu da Windows on S S D'miz dostlar. Evet. Şimdi SATA kablomu taktım. Start'ımı basıyorum ve bir de bunda testlerimizi yapalım. Evet dostlar, şu an Windows ondan <laughs> Minecraft'ımı açtım ama hemen takılmayla başladık. Şu an bakın. Gördüğünüz üzere her şey aynı. Diğer Windows on birde nasılsa onda da aynı. F P S değerlerimize baktığımızda tabii ki de elli dokuz, elli, kırk F P S'ler tarafında geziyor. E, performans konusunda çok akıcı değil. Kasmalar söz konusu zaten. Aşağı doğru baktığımızda aha, her an takılıyor yani. Çok büyük bir performans yok şu anlık. Ve dondu mesela. Şu an dondu. Kaldı böyle. Çok takılıyor yani. Hiç beğenmedim Windows ondaki performansını. Tamam, gördüğünüz üzere zaten Windows ondaki ve Windows on birdeki Minecraft testlerimizi yaptık. Tabii ki bir gigabayt RAM'le hangi oyunları açabilirdim ki? Gidip de Need for Speed falan açabilirdim ama F P S değerlerini en iyi şekilde tabii ki de Minecraft'ta test edebiliriz. Windows on bire baktığımızda zaten üç yüz F P S değerlerinde gezen Minecraft Windows onda elli ve kırk F P S aralarında geziyordu. İkisi de aynı Minecraft sürümünde. Hatta ben Windows on bir X Lite'da Windows'un, şey Minecraft'ın pardon Minecraft'ın en son sürümünü açtığımda bunda tabii ki de izin vermedi. Bir anda çöktü. Ama ben Minecraft'ı bir nokta sekiz nokta dokuz sürümünde kullanırken bir nokta on sekiz falan açabilirim yani. Ben biraz abartı yaptım. bir nokta yirmi bir mi? En son çıkan bir Minecraft sürümünü açtım. Ama tabii ki de kaldırmadım normal olarak. Yani bir gigabayt RAM, bir gigabayt ekran kartı. Ve işlemcimiz iki gigabayt şey i beş ikinci nesil pardon <laughs> iki gigabayt yani hep RAM'lerden gittiğimden dolayı ondan kafam karıştı biraz. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki S S D'yi çıkardım, başka S S D taktın, işletim sistemleri farklı filan cart curt diyecekler. Hayır, bir büyük fark olacağını sanmıyorum. Çünkü zaten ikisi de aynı bilgisayar üzerinde kurulmuş işletim sistemleri. Sadece şöyle düşünün. Bakın, bu da bir Windows on, bu da bir Windows on bir ama ikisi aynı bilgisayarda kuruldu ve aynı sürücülere sahip. Mesela bir gigabaytlık ekran kartı var. Bunda da bir gigabaytlık ekran kartı sürücüsü var. Bunda da var. Yani büyük bir fark olacağını sanmıyorum zaten. E, performanslarından da belli zaten. Ben bu bilgisayarı ilk kurduğumda Windows on'la kurmuştum. Şimdi e, açılış hızlarına da baktığımızda Windows onda test yaparken bu açılış hızı bir dakika civarlarındayken Windows on bire baktığımızda bu zaman yarısına iniyor.
Evet dostlar, bu videonun da sonuna doğru gelelim.
otuz saniyelerde.
Gördüğünüz gibi bir gigabayt RAM'de Windows onda çok büyük bir performans alamazken Windows on bir X Lite adlı bir işletim sisteminde onun on katı kadar bir performans alıyoruz. Gördüğünüz üzere açılış testlerine baktığımızda arasında neredeyse yarısı kadar büyük bir fark var. Windows onda zaten gördüğümüzde bir dakikada açılırken Windows on bir X Lite'de otuz saniyede bir açılışı var. Minecraft testi yaptık. Tabii ki de G T A beşe falan zamanım yoktu arkadaşlar. Minecraft testinde ortalama Windows onda elli ile kırk F P S alırken bir de her şey aynı ve takılmalar söz konusuyken Windows on bir X Lite'e baktığımızda o kadar akıcı ve üç yüz üç yüz elli F P S arasında değişkenlik gösteriyor. E şimdi bu duruma baktığımızda ben size gidip de Windows on bir X Lite kurun demiyorum. Çünkü ben de kendim güvenmediğim bir işletim sistemini size önermek istemem. Ama tabii ki de günlük hayatta sadece oyun oynayacağınız, YouTube'a girebileceğiniz bir bilgisayar istiyorsanız ve eski ise tabii ki de böyle bir işletim sistemi kurmanızı tavsiye edebilirim. Ama güvenlik söz konusu, yani Windows Defender kapalı tabii ki de, onu siz seçiyorsunuz. Yani böyle denemelerimi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Benim kanalıma destek olarak da beni sevindirebilirsiniz. Instagram'dan da sorularınızı, yorumlardan da sorularınızı alabilirim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.